Herkese yeni günden selamlar. Günlerden pazartesi, haftanın ilk günü, yeni gün, yeni hafta, yeni güzelliklerle gelsin inşallah canlar. Güzel bir hava var bugün. Sabah bir yağmur havası gibi bir şeydi. Hava kapalıydı. Hatta İstanbul tarafına falan galiba yağmur yağmış. Yani Instagram'daki izlediğim storylerden öyle anladım. Burada da böyle bir yağmur havası vardı. Hava böyle bulutluydu, kapalıydı. Ama şimdi e, şey tekrar güneş açtı ama bir serinlik var çok şükür Rabbime. Ee, en azından bugün sabah kahvaltı yaparken klimayı açmadan kahvaltı yapabildik. Böyle esiyor bakalım sabahtan beri. Oh ne güzel. Saatlerimiz öğleni geçti canlar. Çocuklar havuzu boşaltıyorlar. Kahvaltı falan yaptık. Bulaşıkları yıkamadım henüz. Ee, geç kahvaltı yaptı, yapıyoruz böyle biz yaz tatilinde. Ee, kah- şey kahvaltı sonrası biraz televizyon falan izledik çocuklarla. Şimdi kalktık artık, ezan okundu, namaz kılacağım. Çocuklar da e, şeyi havuzu boşaltıyorlar Aylin'le Yakup. Dedim havuzun suyuyla şöyle merdivenlere su dökeyim. Çiçekleri suluyoruz. İşte e, merdivenlere su döküyorum. Benim merdivene, annemin merdivenine falan. Bu arada e, bu dolabı dün ben buraya yerleştirdim. Şöyle göstereyim. Öyle hani emaneten şuraya koymuştuk ya. Bu dolabı buraya dün yerleştirdim. Bunu buradaki dolabı da gördüğünüz gibi buraya koydum. Size sonra detaylı nasıl yaptım falan şey yaparım, anlatırım. Ben şimdi işimi yapayım önce. Aylin şunu doldur yine bana. Yavrum niye yere oturuyorsun sen?
Şuradan şöyle bir aşağı dökeceğim.
Nereye?
Merdivene.
Oğlum öyle havuz mu boşaltır? Eline bir tane kase almış. Hey Allah'ım ya Rabbim.
Anne biz böyle
Kovayla bak ha, ablanın elindeki gibi. Yo bak orada var yoğurt kovası. Bak orada senin bisikletin yanında kova var.
Yok yok.
Ne oldu? İniyor mu gene o pembe şey? Şu pembe boğum patlamış.
Belli değil ki nereden de
Nereden patladığını da daha henüz çözemedim.
bir şey geldi.
Dur kız, havuzun içine düşeceğim.
Arı. Arı mı ne o?
Arıydı evet.
Arı mıydı?
Ee, pembe boğum patlamış.
Emin misin?
Evet dedim ya kızım.
Yoksa helikopter böceği.
Şişirdiler ama tekrardan iniyor. Patlak nerede bilmiyoruz. Onu bulabilirsek eğer e, havuzların patlağına yapıştırılan yapışkanlı kağıt var bizde.
Kalk kalk bakacağım.
Ondan yapıştıracağız ama bilmiyorum nerede. Ver onu bana. Tam ben bunu ön...
Altıma geliyor, ıslattım.
Tam dök birazını. Bana ver, ben ön balkona şey yapayım.
Ah, diğer hepsi sana.
E zaten çok ağır olmasın bu kolum. Çok da ağır taşıyamıyorum bu kolumla. Aşkım sen ne yaptın annem ya? Ne buraların hali kızım? He?
Ya bu
Nilay, biz iş bitirmeye çalışırken sen bize iş çıkarıyorsun be kızım. Ah be yavrum, neler etmişsin öyle.
Heh, bir daha dökeyim. Bir tane daha dökeyim şu aşağıya kadar. Ya da dur. Çiçeklere de dökeceğim. Nilay! Alper, Nilay'ı alır mısınız bir? Bak buradaki her yeri döktü ya. Duvarı döktü bu ya.
Su.
Nil, hayır hayır kaldırma öyle. Sen bir daha bana su ver. Çiçekleri sulayayım, biberleri sulayayım.
Ya bu versene şunları bana. Ben yere oturuyordum ne güzel. Ne güzel yere oturup döküyordum değil mi anne?
Tamam otur, bir şey olmaz hadi.
Zaten bura bizim evimiz.
<laughs>
Karıncaları da seviyoruz.
Tabii ki. Hadi kızım çabuk ol da. Doldur kız, biraz daha doldur, o ne? O kadar.
Kolum ağrıyor diye.
Tamam öyle, tamam da yarıyı geçsin işte.
İşte. Ben zor taşıyorum. Sen nasıl taşıyorsun?
Yok daha doldururuz da ağzına kadar e, şey, ağır taşıdım mı kolum ağrıyor. O yüzden ağır taşımamaya çalışıyorum. Şimdi biberlere dökeyim ilk önce. Aşağıdan yer şey yapmam lazım. De. Namazı kılayım da evin işlerine başlayayım. Şurayı yalnız şey yapayım. Süpürgeyle şu ıslak. Bir tane daha getirsen iyi olur. Şuraya.
Zaten onun içinde bunun içinde su var. Anne bak o.
Yapma. Yakup kalksan annem oradan. Yakup. Ben şöyle bir doldurayım iyice.
Ben de doldurayım.
Heh.
Ya nerede?
İçeride duvarı dökmüş. Geliyor yine. <laughs> Başka yerlere dağıtmaya. Bir de ayağına terlik giymiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Senin terliğini severim kız ben. Kışlık terlik giymiş bir de ayaklarına. Heh. Şurayı bir terlik de giymedim ayağıma. Ayağım kayar diye de korkuyorum. Ay.
Hah, burası da aslında şey, kaç günden beri burayı süpüreceğiz, süpüremiyoruz. Araba koyuyor komşular. O yüzden bugün araba yokken süpürmek lazım aslında burayı. Tam bizim şeyin önüne koyuyorlar. Şu çöpe atılacak. Bitti. Bingo. Ee, şimdi bir tane daha alayım. Kalk kuzum. Çiçekleri de sulayayım. Biberleri suladım zaten. Çiçekleri de sulayayım. Ah be Nilay. Ah bana iş çıkarttın. Aylin şunu bir kere daha şey yap. Islat. Ama ıslat lafa bak. Doldur.
Sen getirsen dolduruyorum.
Heh. Hadi.
Anne doldur dedim iyi. Doldur anne.
Kızım kovayla doldurabilirsin içine. Çok yere şey yaptırmayın. Ha. O yoğurt kenarı falan yırtar. Hop.
Gel bak.
Bak o göstersen o kovanın hani açtığımız yeri var ya.
Bak bak. Bu kısmı suyu sürterek yapma.
Heh.
Yoksa
Yırtar sonra kovayı. Kalk kuzum.
Yutar sonra kovayı.
Ya aman. Şeyi işte. Havuzu. Bak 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 bak. Benim yıkadığım yerlerden geçiyor seni var ya seni. Yavru bir kedi. Zaten şeyi de galiba kediler. Havuzu da kediler e, patlatmış. Boğumunu, o pembe boğumunu. Çünkü bir de benim bak hele şu çiçeğimi koparmış. Kim koparmış bilmiyorum. Dün akşam fark ettim. Canım sıkıldı. Emek emek yetiştiriyorum, büyütüyorum. Nilay mı yaptı acaba? Yani Yakup yapmaz. Aklı eriyor artık öyle şeylere. Bence Nilay'ın işi bu. Kim yapmış bilmiyorum. Koparmış, bir de içine de atmış. Üç köklü ne güzel ya. Zorla büyütüyorum. Çok da seviyorum bunu. Bir de güneşe mi maruz kalmış? Ne olmuş? Yanmış ya da susuz kalmış bilmiyorum. Artık diyorum ya bugünlerde pek çiçeklere falan baktığım ettiğim yok. Ee, şey ne diyordum ben? He, şey dedi Aylin. Anne dedi kedi dedi pembe boğuma böyle yaslanmış su içiyordu gördüm dedi. O zaman dedim onun tırnakları patlatmıştır. Gel.
Burada dede.
Ha?
Atadım. Ata.
Hadi gel.
Ata.
İşte havuz suyunu da ziyan etmemeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Şurayı da toplayayım, temizleyeyim. Ay Nilay'ın döktüğü yeri. Ay kız bu daha dolu varmış bunun içinde su.
Ben ayağımı koydum. Burada ayak.
Aylin şunu bir kere daha doldur kızım.
Bir dakika. Şu anda ben bir şey yapmaya çalışıyorum.
Yok yok yapma öyle şeyler tehlikeli, havuzu patlatırsınız.
Ama anne gelmiyor sonra diğer tarafı iniyor.
Allah'tan pembe boğum ha. En üstteki boğum. Hadi yani şey olmasa da e, gene yani boğum inse bile havuz kullanılır daha. Doldur kızım üstüne. Kovayla doldur üzerine. Gidip geldiğime değsin yani. Yakup yapma. Çık altından.
Anne ne güzel.
Kızım. Ay Nilay ne yaptın?
Dur bir dakika.
Yeter mi?
Yok koy koy. Yavrum gidip geldiğime değsin koy ya.
Yoruldum ben. Haluk Bey'deki çocuklar duymasın. Yalan mı söyleyeyim?
Yalan mı söyleyeyim? Ne?
O kimdi?
Şeyin ee, neydi o küçük çocuk Orçun vardı ya, Orçun. Orçun'un ee, hani öbür kız vardı. Kızın adı neydi?
Merve.
Merve'nin anne, e, annesinin evlendiği adam. Sonradan evlendiği adam. Kocası işte. <laughs> Annesinin kocası. Ya babası değil. <laughs> Çocuklara bunu anlatmak da zor oluyor vallahi, biraz <laughs> çocukların kafası karışıyor. Şimdi bu çok şey değil. Hangilerini sulayalım? Ay şuna da aha, yanmış yanmış. Ah canlarım benim. Canım benim. Oy kurban olurum seni verene. Uykudan uyandı teyzeleri kızım. Uykudan uyandı benim prensesim. Canlar. Karşınıza yeni çıktım daha. <laughs> Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Gördüğünüz gibi bu kuşumuzla uğraşıyoruz. Daha tam iyileşmiş değil ama daha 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 iyi olacak inşallah. Oh, dün akşam banyo yaptırdık. Bici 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 yaptı kızım. O yüzden böyle her öptüğümde mis gibi dalin kokusu geliyor. Şimdi de uyudu. Daha da uyudu ama biraz galiba abimiz birazcık ses yapmış. O yüzden uyandı. E biz de karpuz yiyelim kızımla, değil mi aşkım? Karpuz yiyelim mi anneciğim?
Anne ben bunu yiyeceğim.
Heh.
Sadece kendim yiyeceğim.
Kızım şimdi değil, dur bekle.
Var ya.
Bekle. Karpuz yesin Nilay. Şimdi gong çıkarırsan gong yer. Karpuz yemesi gerek, daha faydalı. Değil mi çiçeğim? Akşama yine aldıralım. Ama gerçi Ali ee, şeyde bugün sabahtan gitti de işe de gece gelecek yarın. Neyse bunun kalanını da akşam yeriz. Kalanını da akşam yeriz. Bu yeter bize. Şimdi şu ortayı keseyim. Şu ortasını çok severim. Karpuzun şu ortası o kadar lezzetli oluyor ki. Prensesim.
Anne çekim.
<laughs> Canım.
Ne çekim?
Aç bakayım ağzını kocaman. Karpuz. Hadi ye. Oy. Oh. Afiyet olsun kuzuma. Afiyet olsun bebeğime.
Şunları önce bir şey yapayım. Gerçi şuralarını var ya, biz küçükken hiç ziyan etmezdik kız. Böyle yerdik. Şimdi hmm, şimdi ziyan oluyor hep. İyice kestim. Aldım içine. Şimdi çöpe koyacağım. Çöpe de böyle tüm atmıyorum. Böyle dilimleyip atıyorum. Yoksa yer kaplıyor çöpte. Ama ne zaman böyle e, karpuzu dilimlesem aklıma hep şey geliyor. E, geçen annem de bahsetmişti size. E, biz bir dönem inekçilik yaptık köyde. Annemler, abimler falan beraber. Yani bundan kaç sene evvel diyeyim. On, e, ben bekardım. Ben on sekiz senelik evliyim. İlk senede nişanlı kaldım. yirmi sene önce, öyle söyleyeyim. yirmi yıl önce inekçilik yapmıştı abim. Annem beraber böyle. Ee, o zamanlar işte böyle karpuzu, keçimiz de vardı. Tavuklarımız, keçimiz, her şeyimiz vardı. Yani çiftlik kurmuştuk biz o zaman köye. Ondan sonra böyle karpuzu yedik mi şey yapardık, hemen kabuklarını böyle keserdik. İneklerin önüne atardık veya keçinin önüne atardık. Ne zaman karpuzu böyle şey yapsam o gelir aklıma. Bir de peynir çıkaracağım. Şöyle yerli peynir vardı kasede, onu doğradım. Öbürü bitti zaten. Hmm. Çiçek kızım, çiçek kızım, çiçek kızım. Mis kokulu, gül kokulu çiçek kızım. Karpuz, peynir, ekmek. Galiba bir önceki videomda da bahsettim bundan. Karpuz. Annem.
Ne?
Ne kuzu? Karpuz. Karpuz, peynir, ekmek yiyeceğiz şimdi kızımla.
Kuş ebe dede.
<laughs> Karpuz, ekmek yiyeceğiz.
Kuş ebe dede.
Evet. Karpuz, ekmek.
Kuş ebe.
Evet aşkım.
Dede.
Ha?
Haydi bakalım sofrayı serelim. Gel sen bana. Ne yapacağım? Dolabı kırdı. <laughs> Anne sen sen e, He? Sen otur kızım hadi. Sen otur. Otur anne. Geliyorum. İlahi Nilay. Bana diyor ki dolabı açtım, kapak duvara çarptı. <laughs> Dolabı kırdım <laughs> diyor. Allah'ım yarabbim, bu kızın lafları var ya bazen beni çok güldürüyor. Büyük adam gibi dolabı kırdım diyor. <laughs> Ay ay. Misler gibi karpuz, peynir, ekmek. Bir de üzüm. Üzüm de güzel gidiyor.
Bak kızım bak.
Evet ama ne yapıyoruz? Çatalla yiyoruz.
Anne bak, anne bak.
Tamam mı annem? Aylin Nilay için bir tane tabak getirir misin küçük? Ona ben ufak ufak dilim minik minik böyle onun ağzına göre.
Telefon anne bak, telefon karpuz, ben onu alıyorum, ben de bunu izliyorum.
Hı hı.
Öyle yapıyorum arkadaşlar.
Al kızım bak ben sana buradan küçük küçük yapıyorum, bunları ye. Onu ver.
Ham ham yap.
Getir onu. Al bunu.
Evet.
Kızım öyle bunu demedim ki ya. Neyse hadi. Tamam.
Başka yok mu?
Ne?
Çatal.
Bak.
Ben kaç. Ama ben gözükmüyorum şimdi. Az ekmek verir misin? Ekmek de güzel oluyor mu?
Ekmek yeme. Karpuz, peynir, ekmek diyorum da başka da bir şey demiyorum.
Hayır, ben ekmek de güzel oluyor.
Ha. Ver kızım çatalla. Dur o zaman şöyle koyayım sana ben. Al bakalım.
Aa, havuç, havuç kafa.
O sofrayı şöyle üzerine çekelim aşkım.
Havuç kafa.
Gel yavrum. Birazcık daha yanaş. Hı, hadi afiyet olsun aşkım.
Ben, ben şimdi ro Rolex Roblox kanalı açmış bak.
Hmm.
Doktor Rolex. Ona abone oldum.
Hmm, ezan okunuyor.
Hı. Hı. Ezan okunduğunu hiç fark etmedim.
Güzel.
Çekirdeksiz yerlerinden Nilay'a küçük küçük lokmalar yapıyorum.
Anne ben çekirdekli bile yiyorum yani.
Oğlum sen büyüdün, yiyebilirsin ama dikkat et yerken. Nilay'a ufak ufak çekirdeksiz yapıyorum.
Bazen ısırıyorum ya.
Ben çekirdekleri sevmiyorum ya.
Allah. Ağzıma çatalı sokuyordum anne.
Çoğunlukla dışlar, dışlarken şöyle yapıyorum.
Ağzıma çatalı batırıyordum az daha.
Hepsi gidiyor.
Hı hı.
Ay düşecek şimdi. Allah.
Canlar şimdi ee, bunun efendim aşkım. <coughs> Tamam. Nilay'a da üzüm şöyle ufak ufak üzüm tıhladım. Böyle veriyorum. Kaseyi kendinin önüne verdim. Çekyata oturtturdum. Hadi ye dedim. Hepsini dökmüş. Ondan sonra parçalamış bazılarını. Sonra e, tekrar topladım, yıkadım, geri verdim. Yemiş birazı, yarısını yemiş. Koyduklarımın yarısını yemiş. Şimdi de artık ben şey yapıyorum. <laughs> Veriyorum eline, yiyor. Öyle e, şey yapıyorum. Of yavrum benim ya, sıcaktan da kuzum benim terliyor. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Soracağım daha doğrusu. Şöyle yapayım. Şu kapıyı bir kapatayım. Burada da cipsimiz varmış. <laughs> Neyse, daha bunun içini düzenlemedim. Cipsi şimdilik şuraya koyayım. Görünmesin kamerada. Bunun yeri sizce? Dur hemen geniş açıya geçiyorum ben. Heh, geniş açıda daha e, rahat görünür. Bunun e, bu dolabın yeri sizce böyle iyi olmuş mu? Fikirlerinizi almak istiyorum. Bakın deterjanları da buraya koydum. Burası iyi oldu ama deterjanlar için. Çok iyi oldu. Çünkü şeyin üstündeydi. Şuraya koyuyordum. Şimdi bu mutfak robotuyla işim vardı. Bunu kaldıracağım. Şu köşeye koyuyordum. Tepsiyi koyduğumuz zaman tepsinin yarısı dışarıda kalıyordu. Hatta geçenlerde de bir gün başıma bu, bu başıma gelir bir gün diye hep dediğim şey geldi. Çünkü tepsinin yarısı dışarıda kaldığı için ağırlıkta altı, altı boş kalıyor ya tepsinin altı. Hani orada deterjanlar olduğu için. Yani şu şekil size şöyle anlatayım, göstereyim. Şöyle tepsiyi de böyle koydum yine kenara. Kalk bir dakika kızım. Şimdi tepsiyi buraya koyuyoruz ya yemek hazırlayacağımız zaman. Normalde bakın tam kaplıyor şeyin üzerine, makinenin üzerine. Ama bu arada ben ocağa bir şeyler koydum. Altını kısayım. Kıyma attım. Yavaş yavaş kavruluyor. Ee, oraya o köşeye deterjanları koyuyordum. Deterjan kutularını şöyle kalıyordu. Şu şekil kalıyordu. Hatta daha da şey. Ha. Bu şekil kalıyordu de şeyler. Eğer ki şimdi ne oluyordu? Bunun bir kısmı aşağıda böyle altı boş kalıyor. Şurası, şu kısım boş yani. Buraya da bir ağırlık çökerse çocuklar gelip bilmeden böyle tutup şey yaparlarsa pa tepsi devrilme ihtimali vardı ve oldu. Geçenlerde başımıza geldi bu. Hatta videoda da anlatmıştım galiba. Bilmiyorum ama emin de değilim anlatıp anlatmadığımdan.
E, deterjanları oradan hep kaldırmak istiyordum. Bir de bazen ne oluyordu? İşte e, yemek hazırlıyorum. O anda makineye çamaşır atmam gerekiyor. Veya e, sofrayı toplamışım, koymuşum, tepsiyi koymuşum. Deterjan almam lazım oradan. Üst, yani olmuyordu, zor oluyordu. E, deterjanları oradan çıkardım. Bu, bu zaten tahmin ediyordum yani, böyle kafamda üretiyordum. İşte hesaplamıştım, şuraya kadar gelir. E, fırını böyle kenara koyduğumda şu arada bir boşluk olur. O boşluğa deterjan kutularını, yumuşatıcıyı falan onları koyarım diye böyle fikir üretmiştim zaten kafamda. Tek sıkıntım şu kapı biraz daha şey açılmaya başladı. Ee, biraz daha dar açılmaya başladı. Ama ben zaten zamanla şunu değiştirmeyi düşünüyorum. Aslında hatta aklımda bir şey daha da var da. Ee, bunu buraya bir tane çekmece almak istiyorum. Şu bildiğimiz plastik çekmecelerden. Onun, e, onlar zaten dört çekmeceli oluyor. Bunu buradan kaldırmak istiyorum. E, bunu böyle bir güzel silerim, temizlerim. Şuraya koyarım diye düşünüyorum canlarım. Bakın size göstereyim. Bugün öbür, şu anda ben öbür telefonla video çekimi yapıyorum. Görüntü biraz, görüntü kalitesi düşük. Bir de altı x'i aldım. altı x'i alınca kamera görüntüsünü iyice düştü. Şuraya koymayı düşünüyorum. Çünkü e, okullar açılacak ve e, Aylin bu sene ortaokula başlayacağı için e, daha çok defteri, kitabı daha çok olacak. Daha çok ders görecekler için daha çok defter kitabı olacak ve o iki katlı, onun bir katına Yakup defterlerini, kitaplarını koyar. Bir katına da Aylin defterini, kitabını koyar. Bu arada bu arada telefon kapandı. Galiba telefonumun hafızası dolmuş. Bunun, bu benim ikinci telefonum. Bunda bir temizlik yapmam gerekiyor, galeri temizliği. Ee, <laughs> bu arada <laughs> mutfaktan tangur tungur sesler geldi. Nilay bir şeyler devirdi. Korkup bir yanımıza kaçması var ya. Aytuğ'la şimdi gülme krizine girdik. Ee, dediğim gibi o ekmek dolabını bir güzel temizleyeceğim. Ee, buraya koyacağım. Aylin'le Yakup'un defter kitap dolabı olsun. Bir katına Aytuğ koyar, Aylin koyar, bir katına Yakup koyar. Orada o boşlukta iyi olur. Çünkü bu da böyle kırtasiye malzemelerini koyduğumuz bir çekmece biliyorsunuz ama bütün çekmeceler dolu. Hepsinde malzeme var. Ee, buraya koyuyordu Aylin ee, ama bu sene sığmaz buraya. Dur aşkım. Burası da zaten yine dolu. E, bu sene Yakup için de defter kitap e, bir dolabı olması gerekecek. O yüzden onu o şekilde düşündüm canlar. E, oraya bir tane çekmece alacağım. Yani şuraya bir tane çekmece alacağım. O çekmecelerin ebatı bundan daha küçük olduğu için bu kapının açılmasında herhangi bir sıkıntı olmayacak. Bu dolabı da böyle bir güzel temizleyeceğim. İçini dışını tertemiz. E, bu çekmecesine gene ıvır zıvır koyarlar. Burası böyle iki katlı. Bir, işte dediğim gibi bir katına Aylin, bir katına Yakup defterlerini ve kitaplarını koyarlar. E, burası da var zaten. Buraya da ıvır zıvır gene işte elimize geçeni atarız her neyse.
Buraya da bu dörtlü plastik çekmecelerden koyduğumda kapı daha rahat açılacak. Yine onun ilk çekmecesini ekmek çekmecesi yapacağım. İkinci çekmece, üçüncü çekmece, işte ıvır zıvır çekmecesi falan filan olacak. Ee, sizlere şimdi şöyle geniş açıdan ekran resmi alaraktan göstereyim. Bu dolabın yeri burada güzel oldu mu, iyi oldu mu? Bana önerebileceğiniz başka bir yer var mı? Şimdi şu tarafa koyayım desem bu tarafa hiç olmaz canlarım. Burayı da böylesine öylemesine koydum yani öylesine koydum şimdilik. Ee, yani şunu böyle başka bir yere koyayım diyorum da nereye koyayım bilmiyorum. Bilemiyorum yani. Ee, burayı böyle şimdilik öyle idareten koydum yani. Buraya da bir düzenleme yapacağım. Sevmiyorum bu kadar kalabalığı ama hani bazen yazanlar da oluyor. Ay Göknur evin çok kalabalık falan fistan. Ne yapalım? Sağlık olsun canlar. Hala konteynerde yaşayan insanları düşündüğümde ben Rabbime binlerce şükürler olsun diyorum. Evimiz bize yetiyor çok şükür Allah'a. Biraz önce Nilay'ın e, buraları bak bunları devirmiş. <laughs> Ya yemin ediyorum var ya, Yakup'la Aytuğ'la resmen gülme krizi yaşadık biraz önce. Çünkü bunları düşürmüş. Ben öbür odada size çekim yaparken bunları düşürmüş. Bir de korkudan bir kaçışı var. Dün de şunları düşürmüş. Bak bunları düşürmüş dün de. Normalde bu dolabı hiç açmaz. Bununla bunları, bunları da buradan kaldırmayı düşünüyorum. Buraya böyle elimin altında hep kullandığım eşyaları koymak istiyorum. Yani bunları ben her gün kullanmıyorum mesela. Buraya daha çok el altında her zaman kullandığım şeyleri koymayı düşünüyorum. İşte artık her gün bir şekilde bir düzenleme yapacağım. Yeniden bir düzenleme yapmayı düşünüyorum. Bu arada şöyle yapayım canlar, size bir ekran resmi alayım göstereyim. Annem <laughs> tencereyle geziyor. Allah'ım ya Rabbim. Ya Nilay seni yerim ben ya. Yerim yerim yeme diyor. Yiyeceğim seni yiyeceğim. Akşama yemek yapmayacağım. Seni yiyeceğim ben. Neyi duydun? Hı? Dur şimdi şurayı da şöyle gösterelim. Burası da bu şekilde nasıl oldu canlar? Fikirlerinizi bekliyorum. Canlar dediğim gibi burayı da böyle yaptım. İyi de bence iyi oldu, güzel oldu ya. Ben hoşuma gitti yani. Ben sevdim bu şekilde. Hem böyle şu daha kullanışlı burada benim için, biliyor musunuz? Masa gibi üstü geniş de. Dediğim gibi içine de şeyleri koyacağım. Ee, bunları kaldıracağım buradan. Şimdi şuna, şunun içine e, erzak dolabı yapacağım ya burayı. Buraya bu bidonları koyduğumda, şuradaki bidonları, işte şunlar, şunlar, onları onlara koyduğumda buraya da o borcamları falan koyarım. Borcamları falan kaldırırım. Buraya da sürekli elimin altında olması gereken eşyalarımı koyarım. Daha rahat olur. Çünkü burası bayağı bir eşya alır yani. Öyle düşünüyorum.
Burası böyle iyi oldu bence. Tek sıkıntım şu tabure orada kaldı. Tabureyi şuraya koyduğumda bu alanı daraltıyor. Buradan geçişi daraltıyor. Tabureler de orada kalsın. Sıkıntı değil. Evet canlar, yeni şeklini beğendiniz mi? Bana yorumlarda fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum canlarım. Bunun da böyle e, yani başka yer başka yer yok. Bence en ideal yer burası ama siz yine de aklınıza gelen fikri yazarsanız sevinirim. Bu videoyu da burada kapatalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.